Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni gelen kaskım ICON AİRFRAME Pro PHARAOH, yani da nasıl okunuyor bilmiyorum. Kutu açılımı yapacağız. Baştan şunu belirteyim, ben açtım biraz baktım. Ama sipariş verdiğiniz zaman elinize direkt yani şu şekilde bu kutu geliyor. Bir de bunun şöyle büyük, bunun gerçi PTT'nin kutusu bu yani. Direkt orijinalinde bir bu kutu var. Yani şöyle kutunun boyutu da böyle nasıl söyleyeyim, işte kare, ufak bir şey. Şimdi bu kaskı ben araştırıyordum. Bayağı görüntüsü falan hoşuma gitmişti. Kullanan bir arkadaşım da vardı. Zaten görüntüsü aynen burada gördüğünüz gibi. Yalnız işte bunun vizörleri de var. Böyle rengarenk. Henüz vizörü siparişini vermedim. Onu vereceğim, gelecek. Onun da ücreti 200 lira gibi bir şey. Bu kaskın ne kadara aldın diye sorarsanız 370 euro gibi bir fiyatı var. Bir de buna 215 lira şey ödedim. Vergi ödedim. Yani vergiyi merak edenler için. Teslimi nasıl oldu? Teslimi direkt şöyle oldu. Ben bunu FC Moto'dan aldım. Onlar da direkt DHL firmasıydı galiba. Onunla çalıştığı için o da PTT ile anlaşmalı. Yani hiç böyle önce parayı yatır, ondan sonra kargo gelecek gibi bir durum yok. Yani Türkiye'ye girdiğin PTT'ye ulaştığında kapıya kadar geliyor. Kapıda işte ödüyorsunuz parasını. Direkt böyle geliyor yani, o açıdan hiç uğraştırmıyor, pratik. Yok işte konşimentoymuş, şuymuş, buymuş uğraşmıyorsunuz. Ondan dolayı ben genelde alışverişimi FC Moto'dan yapıyorum. Evet, şimdi ufaktan açarak size göstereyim ben bunu. Şöyle. Şu şekilde böyle geliyor. Evet. Burada bunu ben de yeni gördüm. Direkt şöyle işte bir kullanım kılavuzu var. İşte açıklama var.
Burada bilgilendirmeler, şu bu bir şeyler yazıyor işte. Evet. Şimdi direkt şöyle bir şey işte. İki uçlu. Üstüne paket koymuşlar. Yani aynen şuradan şöyle yukarıdan da göstereyim. Şu şekilde geliyor. Şuradan bir çıkartayım. Görüntü olarak hemen şurasından bir yandan kamerayı sabitleyemediğim için kusura bakmayın, bir açayım bunu ben. Evet, şöyle ufaktan görünmeye başladı. Aynen şu an açtım. Şöyle düz bir ortalık biraz dağınık. Şeye koyduğum zaman bunun önünde vizörün koruma şeyi vardı. Onu ben çıkarttım. Dediğim gibi bakmıştım. Direkt şu zaten duruyor. İşte dediğim gibi şöyle bir şey. Şöyle vizörünü kaldıralım. Şimdi vizöründe bunun benim önce kullandığım kaska göre şöyle bir şey var. Buna geçiyor. Bu böyle bastırma falan değil. Bayağı üstünden şu delikten kayıyor. Şu delikten şöyle kayıyor. Geçiyor. Onlarda çene havalandırması var. Şöyle bir şey. Bu plastik biraz oynuyor gibi geldi bana. Pek sağlam bir şeye benzemiyor yani. Düşse müsste ilk kırılacak olan budur zaten diye düşünüyorum. Sonra buralar havalandırma tarzı galiba bir şey. Ben direkt buraya kask kamerası için şeyi bağladım. Niye buraya bağladım derseniz şuralara falan bağlamak için baktım ama çok yüzeyi yani girintili çıkıntılı bayağı, yani şurada hiç durmuyor. Bayağı şuradan aşağı doğru falan iniyor. En düz bulabildiğim yer burasıydı. Ondan bundan sonraki videolar görüntü biraz aşağıda olabilir. Genel hatlarıyla işte şöyle koyalım. Ama düşürmeyelim şimdi.
Burada açıklamaları, sertifika falan diyor böyle işte. Ölçümleri galiba. Yani kask benim genel olarak beğendim yani. Herhangi bir şey yok ama dediğim gibi buna bir vizör siparişi vereceğim. Mavi vizör düşünüyorum. Şimdi kaskın içine gelecek olursak. Kaskın içine şöyle göstereyim. Direkt bunda ben şey sistemi diye düşünüyordum. Böyle klikle tır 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 tarzı olsa daha pratik olurdu ama şöyle geçmeli sistem yapmışlar. Bunu çıkarttım ama henüz şu aralarına nasıl geçireceğimi tekrar çözemedim. Yani taktığım zaman ayarlayabileceğim şekilde. Bu arada benim kaskım X large. Ben ilk başta large düşünmüştüm. Çünkü Shark'ta large kullanıyordum. Ama burada Icon falan gibi denemiştim modelleri. Ve şey olmamıştı yani. Icon falan tam olmuş gibiydi. Ben de dedim X large söyleyeyim ki iyi ki X large söylemişim. Yani taktığım zaman yine yanaklarda falan yanı olduğu için sıkıyor. Zamanla açılacak o. Kafada dönmüyor. Üstten baskı yok. Kafamda tam böyle şey. 61'de galiba. Aynen. 61'de 59, 60, 60. Yani X large aldım. X large gayet iyi oldu. Yani böyle kafasını ölçüp 61 çıkan arkadaşlar X large almasını tavsiye ederim. Yani bunda kritik olan şey şu bölgeden kafanı sıkmaması. Sıkarsa bu olmuyor demektir. Arka kısım. Ondan sonra çene. Çene de aynı şekilde onu göstermiştim zaten. Başka bir numarası da yok herhalde. Bir de şunu da söyleyeyim. Şurası da çıkıyor. Böyle yeni vizör aldığınız zaman, ben başta demiştim nasıl olacak filan. Yeni vizör aldığınız zaman bu böyle ayrılıyor vizörden. Yenisini takıyorsunuz. Kullanıyorsunuz. Bu kadar. Şimdilik. Daha da varsa ekstra bir şeyleri öğrendikçe sizlerle paylaşacağım. Bak burada mesela şey falan varmış, böyle havalandırma deliği tarzı galiba. Arkaya falan koymuşlar. Güzel yani. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yapmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bu arada dediğim gibi yeni video serim için yorumlarınızı, fikirlerinizi bekliyorum. Sizi sorduğunuz soruları ben bizzat gidip motorun üstünde röportaj yapıp soracağım. Teşekkürler.
Money, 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 money bag.